Açık alanda yakalandı ve başı büyük dertte gibi. Sepete benzer bir kafaya, yağlı gibi görünen pullara ve çüreye benzer ayaklara sahip bu kompakt bedeni kumda hız için kusursuz bir özellik gibi görünmüyor aslında. Ve görünürde saklanacak yer yokken sonu gelmiş gibi duruyor. Ama bu sivri başlı uşağın bir sürprizi var. He, sürprizi. Allah'ın o verdiği en muhteşem özellik sayesinde çöldeki en iyi numarasını uygulayır. Yumuşak kumların arasına dalarak adeta bir bok bacağı gibi kayboldu. Bu duruma şahitlik eden şeytan başlı yılan İslam'a yöneldi. He, İslam'a.